Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Can Akgün. Bugünkü konumuz üçlü priz nasıl bağlanır? Eminim hayatımız boyunca binlerce üçlü prize dokunmuşuzdur ve belki de şu an beni izleyen arkadaşlardan biri pazardan bir üçlü priz, bir kablo almıştır ve bunlar birbirine nasıl girecek diye soruyordur. İşte bunun cevabını vermek için buradayım. Umarım izlerken keyif alırsınız. İyi izlemeler, iyi eğlenceler. İlk olarak tabii ki üçlü prizimizi açarak başlıyoruz. Açıyoruz, içindeki kabloyu boşa çıkartıyoruz. Eğer kablo yoksa e, direkt zaten karşımızda olacak. Ancak vidalarını birazcık gevşetmemiz gerekiyor. Karşımızda üç renk kablo var. Biri e, mavi, öbürü kahverengi, öbürü ise sarı ve yeşil renge sahip. Sarı yeşil olan kablo toprak kablomuz. Toprak kablosunu ortaya bağlıyoruz. Genellikle üçlülerde ortada oluyor ama sağda solda bir yerde de olabilir. Dikkat etmeniz gereken dışarı doğru çıkıntı yapan böyle bir çatal gibi iki parça var. Ona bağlanacak toprak kablosu, yani sarı yeşil olan kablo. Diğer iki kablomuz kahverengi ve mavi olanlar sağa sola bağlanacaklar. Yani normal prizin girdiği yere. Burada dikkat etmemiz gereken tabii ki aralarında bir bağlantı olmaması, yani kısa devre olmaması. Bunun dışında özen göstereceğimiz pek bir şey yok. Vidalarını sıkıyoruz. Kutumuzu geri kapatıyoruz. Onun da vidalarını sıkıyoruz ve üçlü prizimiz artık kullanıma hazır. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Görüşmek dileğiyle.